Zaman kayıp giderken avuçlarımızdan, çölde kaybolmuş, çıkış rotasını bulmaya çalışan seyyah gibiydim, seyyah gibiydim, bir tanem. Seyyah gibiydim, bir tanem, seyyah gibiydim. Hasret çiçekleri açardı kalbimde, yalnızlığının buğusu kaplardı. Üşürdüm, üşürdüm, hep üşürdüm, hep üşürdüm. Bir tanem. Öksüz bir çocuk, yağmur bekleyen, kuru topraklara dönmüştüm. Kuru topraklara dönmüştüm bir tanem. Gariplik çökerdi çoğu zaman. Göz pınarlarımdan damla damla yaşlar süzülürdü yanaklarıma, yaşlar süzülürdü yanaklarıma bir tanem. Dalgalar sahile vururken, oradan oraya savrulan kum taneleri gibi, duygularım da akıntıya kapılıp kaybolurdu, kaybolurdu bir tanem, kaybolurdu bir tanem. Göz göze geldiğimiz anda huzur buldu gönlüm. Tarifsiz bir ritimle atmaya başladı yüreğim. Tarifsiz bir ritimle atmaya başladı yüreğim bir tanem. Bir mum misali eridim bakışlarında. Ruhumu bir bulut gibi kapladı. Sımsıcacık sevgin, sımsıcacık bir tanem. Sende yok oldum, sende yok oldum, yok oldum, yok oldum bir tanem. Sende yok oldum bir tanem. Yalnız dünyam gökkuşağı oldu, renklendi. Anlam buldu yaşamım seninle, anlam buldu yaşamım seninle. İç dünyam gülüstana döndü. Sürur, neşe kapladı içimi bir tanem.
Seni tanıdıktan sonra kapkara sis perdeleri dağılıp gitti. Yüreğimi ışık süzmeleri kapladı. Saniyelerim, dakikalarım, saatlerim sen oldun. Sen oldun, sen oldun. Bir tanem. Çiçek gibi açtın içimde. Bir tanem. Çiçek gibi açtın. Çiçek gibi açtın içimde. Bir tanem. Çiçek gibi açtın. Çiçek gibi. Sabah olmayan gecelerime ışıltı oldun. Güneş gibi doğdun. Yüreğimi, yüreğimi aydınlattın. Bir tanem. Rüzgarın serinleten esintisi oldun. Buram buram serinlettin gönlümü. Serinlettin bir tanem. Serinlettin bir tanem. Günlerim, haftalarım, aylarım, zamanımın her anı, vakitlerimin ziyası oldun. Pırıl pırıl parladın, renklendirdin, sımsıcacık sevginle benliğimi. Masmavi bir bulut gibi kapladın, bir bulut gibi kapladın bir tanem. Saadet kaynağım oldun, bir tanem, saadet kaynağım oldun, bir tanem, saadet kaynağım oldun, bir tanem, saadet kaynağım oldun, saadet kaynağım, saadet kaynağım.